Bak yine elimde kalem kağıt ve de hayallerimde de düşlerimde de sen. Uzak mesafeye ağlatır bu sözleri, kalbim söyler susmaz. Hani bizi terk eden aşklar var ya, yaz gününde kar gibi dağlar sanma. Arada bir yüzümüze gülücük konar ya, işte sen öyle bir şeysin anla. Anlatsam anlayamazsın, yüreğimin acısını kavrayamazsın. Duramazsın, pınarımsın, elimde tetikte ve duramazsın. Son günüm ölüm günüm belli, son sözüm özüme üstüne sensin. Bak bir de gör beni, yaralar bu kalbimi. Sensiz cennet haram, bul beni. DJ Zeynep Sude.
Gözlerini kapat, unut yıldızları, yıldızımızı boş ver, unut gitsin, hatıraya saklayamadığı yılları yıldızları söyle adını silsin, artık yok, evet sen yoksun, artık yok, evet ben yoktum. Biraz cesaret çeksene tetiği, 17 melodi, bu dram bitti. Bu dram biter ama bir dram daha başlar. Bir hayat biter ama yenisini asla, kalbimi söküp alsam bile etmez. İçimde bir sen varsa asla bilmez. Artık nefes almak çok zor.
Nefes almak çok zor, yaşamak ölmek gibi anla.
Yaşamak ölmek gibi anla.
Nefes almayı çok zor öğrendim, merak etme, unuturum zamanla.
Nefes almayı çok zor öğrendim. Unuturum zamanla.